Yapay zekaya göre 2025-2026 sezonunda Arda Güler için Real Madrid'de yepyeni ve kritik bir dönem başlıyor. Carlo Ancelotti sonrası göreve gelen Xabi Alonso, hem oyun sisteminde hem de oyuncu gelişiminde köklü değişimlere gitmeyi planlıyor ve Arda Güler bu dönüşümün merkezinde yer alacak isimlerden biri. Geçtiğimiz sezon 44 maçta 5 gol 9 asist gibi az rakamlar yakalayan ve özellikle sezonun sonlarına doğru form grafiğini yükselten Güler, artık takım içinde daha büyük bir rol üstlenecek. Luka Modrić'in ayrılmasıyla boşalan yaratıcı oyun kurucu pozisyonu için ilk aday olarak görülüyor. Çünkü Güler'in oyun görüşü, tekniği ve özellikle yarım boşluklardaki hakimiyeti tam da Alonso'nun sistemine uygun. Xabi Alonso, Arda'nın oyun kurma becerisini hem merkez orta sahada derin oyun kurucu rolünde hem de 10 numara gibi ceza sahasına yakın alanlarda değerlendirmeyi planlıyor. Güler'in bu sezon 50'den fazla maçta forma giymesi, 2200-2500 dakika arasında süre alması, 7-10 gol ve 10-12 asist arası bir katkı sağlaması bekleniyor. Özellikle Brahim Diaz ve genç yıldız Mastantuono gibi teknik oyuncularla yakalayacağı uyum, takım içi sinerjiyi de yukarı taşıyabilir. Real Madrid'in yaz transfer döneminde savunma ve kanat bölgelerine yaptığı takviyeler de Arda'nın daha özgür ve yaratıcı bir rolde oynamasını kolaylaştıracak. Tabii fiziksel güç, savunmaya katkı ve istikrar gibi konularda hala gelişmesi gerekiyor. Ancak Xabi Alonso gibi genç oyuncu gelişimini önemseyen bir teknik direktörle bu alanlarda da büyük bir aşama kaydedebilir. Arda Güler için bu sezon sadece bir gelişim yılı değil, aynı zamanda Real Madrid gibi bir devde oyun kurucu sorumluluğunu üstlenip kalıcı bir yıldız haline gelme sezonu olabilir. Eğer Alonso'nun sistemine adapte olup mental ve fiziksel gelişimini sürdürebilirse, 2025-26 sezonunun sonunda artık sadece Türkiye'nin değil, Avrupa'nın da elit orta saha oyuncularından biri olarak anılmaya başlayabilir.